Günaydın, mutlu günler. Serin bir İstanbul günü. Herkese sevgiler, saygılar. Bu önleyiciyi bugün de uygulamadım vizöre. En son dün video çekerken uygulamıştım. Akşam öyle geldim. Şimdi sabah gidiyorum. Yine aynı şekilde bir deneyeceğim bunu da. Bakalım. Şu anda bir sıkıntı yok. Şu an vizörüm kapalı. Nefes alıp verişlerim biraz yoğun bu sabah. <laughs> Şimdilik bir sıkıntı yok. Yani bu durumda söyledikleri gibi 24 saat etkili. Bunu da böylelikle test etmiş olduk. Güzel. Ben beğendim. İsteyen gider gratisten alır. Şuraya bak ya, şu yolun haline bakar mısın? Bu ne arkadaş ya? Yama yapmışlar yola sözde. Köstebek yuvası gibi.
Bazı yerlerde böyle denk gelirse göstereceğim. Arabaları kaldırıma park ediyorlar. Sonra da insanlar yoldan, kaldırımdan yürümesi gereken insanlar da bakıyorsun yoldan yürüyorlar. <laughs> İşte böyle bir memleketiz yani abi, yapacak bir şey yok. Kaldırıma araba mı park edilir? Park edilir işte. Bu da insanlarda alışkanlık haline geliyor. Ondan sonra insanlar bakıyorsun patır patır yolda yürüyorlar yani. Neyse böyle saçma saçma işler. Şöyle delerde geçer. Hop hop hop. Altın top. <clears throat> Bunların... Lan bu ne ya? Allah Allah. Şuraya bakar mısınız ya? Biz yine yukarı gidelim oradan. Polis var mı ya? Polis, oğlum polis miymiş lan? Buyurun. Neyse gerek kalmadı oradan gitmeye. Şuraya bak, sabah sabah. İki gün yağmur yağdı ya, sular bol. <laughs> Vallahi su bol. Artık suyu akıtabilirsiniz rahat rahat. Sevgili dostlar. Yol çok ıslak. Ya arkadaşım var ya. Burada ne yapmışlar yine? Kazmışlar. Geç geç. Oo.
Bu önleyici şu anda hala işe yarıyor. Hala. Hala işe yarıyor. Hala. Onun arabası var. Evet. Sevgili dostlar, bugün de bu kadar olsun böyle. Dedim buhar önleyicinin 24 saatini test edelim. Biraz 24 saatten de fazla oldu herhalde. Ama iş görüyor mu? Görüyor. İş görüyor mu? Görüyor. Şu anda hala kaskım takılı, vizörüm kapalı. Herhangi bir problem yok. Ama akşam giderken ister. Neyse, bugünlük de bu kadar olsun. Sevgiler, saygılar. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.